Bir derviş aynı anda iki mürşide tabi olabilir mi?
Öncelikle mürşidin bir tane olması gerekir. Bunun bir sebebi vardır. Manevi olarak biriyle yolculuk yapıyorsa, onun gönlünün de onunla beraber olması gerekir. Gönlünün beraber olması gerekir ki yolculuğu onunla beraber yapsın, onu kendine örnek alsın. İki kişiyi bir anda e, önüne alıp beraber yürüyemez. Beraber tabi olamaz. Yolu beraber yürüyemez. Onun için mürşidin bir tane olması gerekir ama e, iki mürşidin dersini çekmekte herhangi bir sorun olmaz. E, birine tabi olmuştur. Ötekiyle beraber de aynı şekilde e, kazanmıştır. Ama tabi olurken e, bir mürşid-i kamile tabi olmak gerekiyor. Onu kendine örnek almak gerekiyor. E, kıyamet günü çünkü onunla beraber olacak. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Kıyamet günü her e, cemaati, ümmeti, milleti, topluluğu önderiyle, imamıyla beraber huzura alırız. Dolayısıyla onların hesabını beraber görür. Öndere ne varsa aynı şekilde o tabi olanlara da, onu imam olarak, önder olarak kabul edenlere de o vardır. Çünkü beraber kazanmışlardır. Hepsi aynı şeyi yapmaya çalışmıştır. Hepsinin gayesi, niyeti aynı olmuştur. Onun için beraber kazanmışlardır. Buna beraber bu sadece ben tabi oldum demekle tabi olunmuyor. Manevi olarak beraber yolculuğun yapılması gerekir. Mürşidin onu kabul etmesi gerekir. Bununla beraber onu gönlüne alması gerekir. Bir ananın kendi çocuğunu zahiri olarak besleyip büyüttüğü gibi manevi olarak onu besleyip büyütmesi gerekir. Manevi olarak onun gıdasını, gönül gıdasını vermesi gerekir. Evet, onu büyütürken, olgunlaştırırken, Allah'a taşırken o sorumluluğu taşıması gerekir. Eğer derviş tabi olursa o sorumluluğunu ona teslim etmiş olur çünkü. Yoksa sadece e, öyle ben gittim tabi oldum demekle zaten tabi olunmuş olmuyor. Ama e, hangi zikri çekerse çeksin onun sevabını alır. Sevabı almak başka bir şeydir. Tabi olup beraber yürümek, Allah'a dost olmak için, yakın olmak için beraber yürümek, tabi olmak başka bir şeydir. Onun için mürşid-i kamil e, ancak bir tane olur, tabi olurken. Ama ikisinin de dersini çekebilir, zikrini yapabilir.
Bununla beraber e, gönül itibariyle, gönül kiminle beraber e, yürüyorsa, kimden istifade edebiliyorsa, e, kardeşlerimiz için de aynı şeyi söylüyoruz. Kesinlikle yeri orasıdır diyoruz. Herkese lazım olan, gerekli olan Allah'tır. Eğer bize lazım olan, gerekli olan Allah ise, bu durumda bizim kendi gönlümüze bakmamız gerekir. Evet, nasıl kazanabiliyorsak, kiminle beraber kazanabiliyorsak, kiminle beraber gönlümüz Allah'a yaklaşıyorsa, kiminle marifetullah'ı kazanıyorsak, Rabbimizi tanıyorsak, Rabbimizin yakınlığını, sevgisini kazanıyorsak, evet, yerimiz zaten orasıdır. İstesek de istemesek de oradayız. Yerimiz orası olmuş olur.